Buyurun Sayın Kaymakam, Belediye Başkanım Basarkın, buyurun. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından Türkiye genelinde başlatılan eğitime katkı olarak otuz bin adet tablet dağıtımında Anamur Bozyazı'ya dağıtacağımız klavyeli tablet dağıtımına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizler, bizler beş bin yüz yetmiş dört sayılı kanunla kurulmuş, yani yarı kamu kuruluşuyuz. Her tarafa elimizden geldiği şekilde kanunun bize verdiği yetkilerle ve bütçemizde olmak şartıyla topta ve bizlerde elimizden geldiğince yardımı esirgememeye çalışıyoruz. Geçmiş dönemlerde içimizde bilenler vardır. Sugözü Boğultu'daki okullarının tadilatını yenilemesini bu oda yaptı. En ücra köşedeki çocuklara eşofman, ayakkabı, montu yine bu oda dağıttı. Benim artık bu son dönemim. Benim için en büyük mutluluk şu tabletin benim dönemimde dağıtılması benim için ayrı bir kıvanç. Ama ben gittikten sonra bu aksayacak mı? Hayır. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin başında Rıfat Hisarcıklıoğlu olduğu müddetçe bu yardımlar devam edecektir ve etmeye devam edecektir.
Bununla birlikte öğrencilere canlı ders anlatımı gündeme geldi, altyapılar oluşturuldu. Ancak bunun için bütün hanelere internet, aynı zamanda bilgisayar, tablet, en azından bir telefon, akıllı telefon ihtiyacı doğdu. Bunun üzerine bakanlığımız ihtiyaç sahibi olması, kardeş sayısı, başarı düzeyi dikkate alınarak bakanlık düzeyindeki yapılan tespitle öğrencilerimize tablet dağıtımına başladı. Bugüne kadar yüz elli beş adet tablet dağıtımını gerçekleştirdik. Bu faaliyet devam edecek. Bununla birlikte Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan vakıfta dosyası olan fakir öğrencilere bizler de yine tablet dağıtımı zaman zaman yapmaktayız. Bunlar yeterli mi? Elbette değil. Çünkü çok yaygın bir ihtiyaç ortaya çıktı. Bunun karşılanmasına dönük olarak ülke genelinde sivil toplum örgütleri, yerel idareler, bireysel olarak sanayici ve iş adamları da olmak üzere bu yardım kampanyasına ya da bu, e, bağış kampanyasına bir şekilde Katıldılar ve bugün de bunun bir yansımasını görüyoruz. Ben tekrar huzurlarınızda yapılan bu yardım, yapılan bu bağışın fayda geçtiğini, öğrencilerimizin, geleceğimiz olan öğrencilerimizin eğitimine önemli bir katkı sunacağını belirtiyor. Bütün iş adamlarımıza, bütün sanayicilerimize huzurlarınızda ilçemizdeki sanayici ve iş adamları başta olmak üzere çok teşekkür ediyorum.
Eğitime yatırım yapan milletler her zaman başarılı olmuşlar. Başarılı olan milletler, devletler de diğerlerine maalesef bugün tahakküm etmekte. İşte bugün pandemi nedeniyle Sayın Kaymakamın da açıkladığı gibi eğitim programında çok ciddi e, yeni kazanımlar, yeni efendim tecrübeler edindik. Bu da uzaktan eğitimin e, olabileceğini gösterdi. Ama bunun yanında tabii ki hem teknik noktada eksiklerimiz hem malzeme noktasında eksiklerimiz vardı. Gençlerimiz bu noktada tabii ki Odalar ve Borsalar Birliği'nin e, bugün güzel bir katkısı var. Ama ben şuna da inanıyorum ki Anamur Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı ve yönetimi olarak da istemesini bildiklerini biliyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Çünkü istemezse bu memlekette kimse bir şey vermez. Bunun yanında tabii belediye olarak bize de ferdi müracaatlar olmuştur. Hayırseverlerden aldığımız, sivil toplum kuruluşlarından aldığımız ve belediyenin katkılarıyla biz de kamuoyuyla paylaşmadan e, bu tabletlerden biz de öğrencilerimize, gençlerimize ilettik, ulaştırdık. Ama tabii ki çok yoğun olacak olabileceğini tahmin ettiğimiz için bilerek duyurmadık. Bir tanesini de Anamur Sanayi Ticaret Odası'nın başkan ve yönetiminin e, onayından geçerek bir tanesini de kendileri bize hediye etti. Biz de gençlerimize ulaştık ama sayımız daha fazladır. İnşallah biz gençlerimize eğitim noktasındaki belediye olarak her türlü katkıyı sunmaya devam edeceğiz.
Sayın Kaymakamımız ve Belediye Başkanımız zaten eee, en güzel şekilde açıkladılar. Ben de kısaca hayırlı olsun diliyorum.
Şimdi Sayın Kaymakam Belediye Başkanı.
Görmeyi özlediğimiz bir manzaraydı. Buna emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, çocuklarımız için de hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Odalar Birliği'nin yapmış olduğu eğitime katkı adı altında göndermiş olduğu elli beş adet tabletin bugün Milli Eğitim Müdürlerimize teslimiyle ilgili davetimize katıldığınız için teşekkür ederim. Şimdiden kullanacak olan evlatlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. <clears throat> Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, Bozyazı Milli Eğitim Müdürü. Yok hayır, şimdi şu var, Sayın Kaymakam bir ilkemiz var. Öğrencilerin... Tamam, önemli değil. Hemen bakalım şöyle olur mu yana?
Ben
Albayım.